Merhaba arkadaşlar, ben Kübra Karabuğa. Bu videomuzda sizlerle Pardus işletim sistemi üzerinde shell komutlarından bahsedeceğiz. Öncelikle Pardus terminal ekranımızı, yani uç birim öykünücüsünü açmakla başlayalım. Terminal ekranımızı açtıktan sonra ilk komutumuz olarak echo komutumuzla başlayalım. Echo bizim shell'den mesaj göndermemizi sağlıyor. Örneğin echo merhaba dünya diyelim. Enter dediğim zaman benim mesajımı terminal ekranıma yazdırdı. Biz echo komutumuzla evet shell'den mesaj gönderebiliriz. Ama biz aynı zamanda bu mesajımızı bir değişkene de atayabiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi bunu görelim. Örneğin mesaj değişkenimize bir mesaj atayalım. Mesaj öte dedim ve mesaj adında bir değişken oluşturdum. Bu değişkenimin içine de öte diye mesajımı yazdım. Şimdi echo komutumuzu kullanalım ve bu mesaj değişkenimizin içindeki mesajı terminal ekranımıza yazdıralım. Bunun için echo yazdıktan sonra dolar işareti koyuyorum ve mesaj diyorum. Eğer buradaki dolar işaretini koymazsam benim mesaj değişkenimi çağırmaz. O yüzden bunu koymak zorundayım. Mesaj dedikten sonra enter diyorum. Gördüğünüz gibi mesaj değişkenimin içindeki öte mesajını terminal ekranıma yazdı. Sıradaki komutumuz ise date komutu. Date komutu bizim şu anki tarihi ve saati ekrana yazmamızı sağlayan bir komut. Date dedikten sonra enter diyorum. Gördüğünüz gibi 14 Temmuz Çarşamba saat 17:16 diye ekrana yazdırdı. Bir sonraki komutumuz ise read komutu. Read komutu kullanıcıdan bir girdi almamızı sağlayan bir komut. Read komutu klavyeyi okur ve aldığı girdiyi otomatik olarak bir değişkene atar. Örneğin sayı dedim. Read sayı dedim. Enter dediğimde bizden bir sayı girmemizi istiyor ekrana. 6 dedim. Echo dedim.
Enter dedim. Şimdi echo değişkenimizi kullanarak buradaki sayı değişkenini atadığımız, girdiğimiz sayıyı ekrana çağıracağız. Echo yine dolar işareti sayı dedim ve girdiğimiz sayıyı ekrana yazdırdık. Read komutumuzdan sonra sıradaki komutumuz let komutu. Let komutu aritmetik işlemler için kullanılan bir komut. Let komutumuzla şimdi bir işlem yaptıracağız ve bu işlemin sonucunu bir değişkene atayacağız. Örneğin let çarpım diyelim ve bir çarpma işlemi yapalım. Eşittir 8 çarpı 7 dedim. Enter dediğimizde bu işlemi yaptırdı ve çarpım değişkeninin içine atadı. Şimdi echo çarpım diyorum ve buradaki işlemin sonucunu terminal ekranıma yazdırıyorum. Echo komutundan sonra birden fazla değişken grubu veya hem değişken hem de dizi kullanılabilir. Bunu da bir örnekle açıklayalım. Hem de let komutumuza ilgili bir örnek daha yapmış olalım. Mesela az önce read komutumuzla girdiğimiz sayıyı buradaki çarpma işlemimizin sonucundan çıkartalım. Yapalım. Let bu sefer çıkar diye bir değişken oluşturdum. Şimdi öncelikle çarpma işlemimin sonucunu ekrana yazdırıyorum. Eksi dedim. Şimdi ise az önce read komutumuza girdiğimiz sayı değişkenini çağırıyorum ve bu işlemi yaptıracağım. Tırnağımı kapattım. Enter dedim. İşlemimizi yaptı. Şimdi tekrar echo komutumuzla bu işlemin sonucunu da ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi çıkar diye bir değişken oluşturdum. Buradaki çarpma işlemimin sonucunu buraya çağırdım. Eksi dedim. Daha sonra ise buradaki sayı değişkenimi çağırdım ve echo komutumla bunun sonucunu ekrana yazdırdım. Çarpma işlemimin sonucu 56, girdiğim sayı 50, girdiğim sayı 6, pardon. Sonucumu da ekrana yazdırdım.
Let'ten sonra bizim sıradaki komutumuz nano. Nano komutu shell'de kod yazmak için kullanılan bir editör. Şimdi kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyelim. Mesela 10 diyelim. Eğer kullanıcının girdiği sayı 10 sa ekrana doğru, 10 değilse, farklı bir sayıysa ekrana yanlış yazsın. Bu işlemi yapmak için nano komutumu kullanıyorum. Nano dedim. Ardından sayı.sh diye bir dosya oluşturuyorum. Bu işlemi yapabilmek için sayı.sh diye bir dosya oluşturmam gerekiyor. Enter dedim. Şimdi sayı.sh dosyamızın içine girdik. Bunun bir dosya olduğunu tanımlaması için hashtag ünlem slash bin tekrar slash bash yazdık. Enter dediğimde artık bunun dosya olduğunu biliyoruz. Dosya olduğunu belirttik. Şimdi öncelikle kullanıcıdan bir sayı girmesini istediğimiz için read sayı dedim ve kullanıcıdan bir sayı isteyeceğim burada. Ardından enter dedim tekrar. Ne yapmasını istiyorduk biz? Eğer kullanıcının girdiği sayı 10 ise doğru, değilse yanlış yazsın. Bunun için de aynı Python'da olduğu gibi if ve else komutlarımı kullanacağım. If diyorum. Ardından köşeli parantez açıyorum. Burada asıl dikkat etmemiz gereken şey, her birinin arasında birer boşluk bırakmamız gerekiyor. Eğer boşluk bırakmazsak bizim komutlarımız doğru çalışmaz. Hatta komutlarımız çalışmaz. If köşeli parantez sayı değişkenimi çağırıyorum. Tabii boşluk bırakıyorum. Sayı değişkenimi çağırdım. Burada ben eşittir yerine eksi q komutunu kullanıyorum. EQ komutunu kullanıyorum. Çok özür diliyorum. Eksi EQ, tire EQ komutunu yazdım. 10 dedim. Tekrar bir boşluk bırakıyorum ve köşeli parantezimi kapatıyorum. Burada dedim ki sayı, yani buradaki sayı değişkenim tire EQ eşitse 10'a doğru yazsın ekrana. Enter dedim. Alt satıra geçtim. Bir tane tab koyuyorum ve then diyorum. Ardından tekrar alt satıra geçiyorum. Yine tab koyuyorum. Echo Tırnak açtım. Doğru. Eğer kullanıcının girdiği sayı 10 ise ekrana doğru yazsın. Bir de benim değilse diye bir komutum vardı. Bunun için de else diyorum. Tab koydum. Else dedim. Eğer kullanıcının girdiği sayı 10 değilse echo yanlış. Ekrana yanlış yazsın dedim. Bu komutları kullanmak içinse fi'yi kullanıyorum. Kapatmak içinse fi'yi kullanıyorum. If komutumuzla açtık, yazdık komutlarımızı, fi komutumuzla kapatıyoruz. Şimdi komutlarımızı kapattık. Bu komutları kaydedelim şimdi. Kaydetmek içinse Ctrl O diyorum. Diyor ki yazılacak dosyanın adı sayı.sh. Enter dedim. Komutlarımızı kaydettik. Şimdi Ctrl X diyoruz ve buradan çıkıyoruz. Biz komutlarımızı kaydettik ama dosyamızı kaydetmedik. Dosyamızı kaydetmek içinse chmod komutumuzu kullanıyoruz. Chmod komutumuzu yazdıktan sonra artı x sayı.sh diye dosyamın adını yazdım. Enter dediğimde artık dosyamı da kaydetti. Şimdi dosyamızı açalım ve işlemimizi yapalım. Sayı.sh dedim. Enter dedim ve şimdi bir sayı gireceğim. Örneğin 8 diyelim. Enter dediğimde ekrana yanlış diye yazdırdı. Biz ne demiştik? Eğer sayı 10 sa doğru yazdır. Değilse yanlış yazdır. Ben 8 yazdığım için ekrana yanlış dedi. Şimdi tekrar açalım. Enter diyelim. Tekrar bir sayı girmemizi istiyor. Bu sefer 10 diyorum. Enter dediğimde bu sefer ekrana doğru diye yazdı. Let komutumuz da bu şekilde. Şimdi öncelikle clear komutumla terminal ekranımı temizleyelim. Terminal ekranımızı temizleyelim. Sonra komutlarımıza kaldığımız yerden devam edelim. Clear dedim, enter dedim ve terminal ekranımı temizledim. Sıradaki komutumuza geçmeden önce ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Az önce -eq'nun eşittir demek olduğunu söyledim. Pardus terminal ekranımızda küçüktür, büyüktür veya eşittir yerine biz -eq gibi farklı komutlar kullanıyoruz. Mesela bunlara birkaç örnek verelim. Mesela lt Mesela lt küçüktür demek. Tire gt büyüktür demek. Tire le küçük eşittir demek. Tire ge büyük eşittir demek. Tire eq, bundan az önce de bahsettik, eşittir demek. Tire ne ise eşit değildir demek. Tabii biz bunları burada değil, az önceki gibi nano komutumuzu açtığımız dosyanın içinde kullanıyoruz. Bunlar da aklınızda bulunsun diye bahsetmek istedim bunlardan. Mesela bununla ilgili de bir örnek yapalım. Bunun için yeni bir nano komutu açıyorum. Nano dosyası açacağım. Mesela büyük eşittir ve küçük eşittir, büyüktür ve küçüktür'e bir örnek verelim. Nano bu sefer sayıbul.sh diye yeni bir dosya açıyorum. Bunu açtıktan sonra yine dosya olduğunu tanımlamak için komutumu yazdım. Enter dedim. Şimdi ben büyüktür veya küçüktür ya da eşittir demesi için kullanıcıdan iki farklı sayı almam gerekiyor. Bunun için de read sayı 1 ve read sayı 2 diyerek iki farklı sayı girmesini istiyorum kullanıcının. Enter diyorum. Şimdi if komutumu açıyorum. If komutumu açtıktan sonra dolar işaretimle öncelikle köşeli parantezimi açıyorum. Dolar işaretimle sayı 1'i çağırdım. Tire EQ dedim. Yine dolar işaretimle bu sefer sayı 2'yi çağırdım. Ve köşeli parantezimi kapatıyorum. EQ neydi? Eşittir demek. Yani kullanıcının girdiği iki sayı birbirine eşitse ekrana eşittir yazsın diyorum. Then dedim. Tekrar alta geçiyorum. Şimdi mesajımı yazdıracağım. Echo açtım tırnağımı. Birinci sayı ya da ne diyelim, bu iki sayı Birbirine eşittir desin. Eğer sayı 1 sayı 2'ye eşitse bu iki sayı birbirine eşittir diye ekrana yazdıracak. Şimdi fi diyorum. Bu if komutumu artık kapatıyorum. Daha sonra aşağıya geçiyorum ve yeni bir if komutu açıyorum. Bu sefer de diyecek ki sayı 1 sayı 2'den büyüktür ya da küçüktür. Artık bunun komutunu yazdıracağız. Yine dolar işaretimi koydum. Sayı 1 bu sefer tire gt diyeceğim. Gt neydi? Büyüktür. Eğer tekrar dolar işaretimi koydum. Sayı 2 dedim. Yine boşluk koydum ve parantezimi kapattım. Eğer sayı 1 sayı 2'den büyükse bunu yazdıracak. Alta geçtim. Then tekrar alt satıra geçiyorum. Echo bu sefer diyecek ki birinci sayı ikinci sayıdan büyüktür. Bu sefer ekrana böyle yazacak. Tırnağımı kapattım. Sayı 1 sayı 2'den büyükse ekrana birinci sayı ikinci sayıdan büyüktür diyecek. Eğer değilse, yani else. Eğer değilse bu sefer de ekrana tekrar bir tab koydum. Echo dedim. Bu sefer ikinci mesajımı yazdıracağım. Yani ne olacak? İkinci sayı birinci sayıdan büyüktür olacak bu sefer de. Else'imi de yazdım. Şimdi alta geçiyorum. Fi diyorum ve bu if'imi de kapatıyorum. Ctrl O dedim ve bu dosyamı da kaydediyorum. Enter dedim. Ctrl X diyorum ve buradan çıkıyorum. Şimdi ne kaldı geriye? Komutlarımızı kaydettik. Şimdi dosyamızı kaydedeceğiz. Dosyamızı kaydetmek için de chmod +x, dosyamızın adı neydi? Sayı bul.sh diyerek bu dosyamızı da kaydettik. Daha sonra Dosyamızı açıyoruz. Sayı bul.sh. Şimdi önce birinci sayımızı yazalım. İkinci sayımıza da yine 4 yazalım. Gördüğünüz gibi bu iki sayı birbirine eşittir dedi. Şimdi yeni bir sayı yazalım. Tekrar dosyamızın içine girelim. Bu sefer iki farklı sayı yazalım. Mesela birine 8 diyelim, diğerine 12 diyelim. Gördüğünüz gibi ikinci sayı birinci sayıdan büyüktür diye ekrana yazdırdı. Şimdi biraz da döngülerden bahsedelim. Döngüleri de yine nano komutumuzla yapıyoruz. Nano döngü diye bir dosya açalım. Döngü.sh diye bir dosya açalım. Ve bu dosyamızda mesela 1'den 10'a kadar sayan bir döngü oluşturalım. Nano döngü.sh dedim ve yeni bir dosya oluşturdum. Yine öncelikle bunun dosya olduğunu tanımlamak için komutlarımı yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra şimdi burada kullanıcıdan herhangi bir sayı alınmayacak bir sıralama yapacağı için. O yüzden burada read komutunu kullanmayacağız. Onun yerine bu sefer bir sayaç değişkeni tanımlayacağız. Sayaç eşittir 0. Yani sayaç 0'da olsun. 0'dan itibaren 1'den itibaren saymaya başlasın. Sayaç eşittir 0 dedim. Ardından alt satıra geçiyorum. Döngü için bu bir while döngüsü olsun. While döngüsü olacağı için while dedim. Yine köşeli parantezimi açtım. Bir boşluk bıraktım. Bu kısım çok önemli. Boşluk bırakmazsak dediğim gibi komutlar çalışmaz. Sayaç değişkenimi çağırdım. Tire lt dedim. Bir boşluk 10 bıraktım ve yine köşeli parantezimi kapattım. Lt komutum benim neydi? Küçüktür demekti. Yani sayaç 10'dan küçüktür diyor. Sayacım zaten 0'dı. 10'dan küçük. Yani sayacım 10'dan küçük olana kadar devam edecek. 10'a geldiğinde ise duracak benim döngüm. Bu şekilde yazdım. Alt satıra geçiyorum. Burada bir tab bırakıyorum. If'te then yazmıştık. While'da ise do diyorum. Do diyorum. Ondan sonra tekrar alt satıra geçiyorum. Tekrar bir tab koydum. Burada ise, buraya ise sayaç eşittir. Yine dolar işaretimi koydum.
Şimdi parantez açıyorum. Bu sefer iki tane parantez açıyorum. Sayaç artı 1 diyorum ve parantezlerimi kapatıyorum. Sayaç artı 1 ne? Ben ne dedim? Sayacım 0 olsun, saymaya 0'dan başlasın. Artı 1 dediğim için de 0'a 1 ekleyecek. Yani 1'den itibaren 1 ekleyerek, bir önceki sayıya 1 ekleyerek 10'a kadar sayacak. Tekrardan alt satıra geçiyorum ve yine tab koydum. Buraya da echo diyorum. Artık sayacımı ekrana yazdıracağım. Echo sayaç dedim. Son olarak bu döngüden çıkması için done dedim ve döngüden çıkıyorum. Çıkmadan önce tabii ki döngümüzü, komutlarımızı kaydediyoruz. Kaydetmek için ctrl O diyorduk. Döngü .sh adındaki dosyamızı kaydetsin diyor. Kaydettim. Ctrl X dedim ve buradan çıktım. Şimdi döngümüzü açalım. Öncelikle dosyamızı kaydedelim. Dosyamızı kaydetmesi için de chmod artı x dosyamızın adı döngü.sh'tı. Dosyamızı kaydettik. Şimdi dosyamızı açabiliriz artık. Bakalım döngümüz çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi 1'den 10'a kadar döngümüzü oluşturdu ve bunu ekrana yazdı. Son olarak bir de for döngüsünden bahsedelim. For döngümüz için de yine nano diye bir dosya açalım. Bu sefer nano for.sh olsun dosyamızın adı. Enter dedim ve yeni bir dosya açtım. Yeni bir nano dosyası açtım. Öncelikle yine dosya olduğunu tanımlaması için buraya komutlarımı yazıyorum. Enter dedim. For ne diyelim mesela ağaç olsun. For ağaç in mesela akasya ağacı olsun, elma ağacı olsun, bir de vişne ağacımız olsun. Buraya ben ağaç, akasya, elma ve vişne diye yazdım. Burada for döngüsünde akasya, elma ve vişneyi tek tek ağaç değişkeninin içine atayacak. Ve ben bu döngüyü ekrana yazdırdığımda sırasıyla ağaç yerine akasya, elma ve vişne diye ekrana yazdıracak.
Her döngüde bu değişkenin içindeki bilgiler ekrana yazılacak yani. Şimdi yine alt satıra geçtim. Enter dedim. Do dedim. Tekrar alt satıra geçiyorum. Bir tab daha. Echo diyorum. Şimdi buraya ağaç değişkenimizi yazdırdık ekrana. Son olarak bu döngüden de çıkmak için yine done diyorum ve bu döngüden de çıkıyorum. Şimdi Ctrl O diyelim ve dosyamızı kaydedelim. X dedim, çıktım. Ctrl X dedim, çıktım. Şimdi dosyamızı açalım. Bakalım olmuş mu? Açmadan önce tabii ki yine kaydediyoruz. Chmod artı X dedim. Bu dosyamın adı da for.sh'tı. Dosyamı kaydettim. Şimdi artık açabilirim. For.sh dedim. Gördüğünüz gibi sırasıyla akasya, elmayı ve vişneyi ağaç değişkenimin içine atadı ve her döngüde bunları sırasıyla, bakın gördüğünüz gibi benim yazdığım sırayla ekrana yazdırdı. For döngümüz de bu şekilde. Benim bu videoda size bahsedeceğim shell komutları bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.